Akay Atölyem'den herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerin çok seveceğiniz ve kısa sürede bitireceğiniz bir video ile geldim. Görmüş olduğunuz bu güzel rengarenk tokaları nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Şöyle elinizde eğer atkı ve bere yaptıysanız ve elinizde şöyle küçük parçalar kaldıysa bu fikirler tam size göre. Görmüş olduğunuz bu tokalar normalde satış fiyatları çok yüksek olan, mağazalarda çok yüksek satılan tokalar. Ama sizler bunları kendiniz yapabilirsiniz ve çok da ucuz maliyet yaparak. Görmüş olduğunuz gibi ihtiyacımız olan sadece şu şekilde bir tane lastikli toka ve ben elimde atkı ördüğüm için ve şapka ördüğüm için bu şekilde kalan ipleri değerlendirdim. Böyle biraz daha tok durmasını sağlayacak olan bir ip. Bakın kalınlığı şu şekilde. Siz elinizdeki olan iplerle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu ipleri de illa bu iplerden olacak diye bir şey yok. Elinizdeki olan yarım iplerde bu modelde yapabileceğiniz bir tarif. Her türlü ipe de uygundur. Bunun için ben tabii ipime uygun olsun diye şöyle 4,5 milimlik tığ tercih ettim. Ve şöyle elastikli sağlam olan bir lastik. Şimdi ilk öncelikle şu şekil ipimi alıyorum. İlk öncelikle ipimi lastiğe sabitliyorum. Sabitledikten sonra şöyle bir ilmek alıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve üzerine 2 kere doluyorum. 2 kere geçtim. 2 kere geçtim. Tam trabzan dediğimiz yöntem bu. Üçlü trabzan dediğimiz. Tekrardan bir kere aldım. Sonra bir kere daha. Sonra lastikten ipliğimi geçiriyorum. 2 kere geçiriyorum. Sonra tekrar 2 kere geçiriyorum. Ve tekrardan bu şekilde yapmış oluyorum. Lastiğimin etrafını bu yöntemle bu şekilde olacak şekilde devam ettiriyorum. Tek farkı lastik şöyle uzatıyorum biraz ki daha böyle şu şekilde kıvrımlar oluşsun diye. Ama siz istemiyorsanız yapmayabilirsiniz. Doldurdukça lastiğinizi tamamen sıkarsanız ona göre model oluşur. Ama çok esnetmemek lazım. Sonradan çok büzük büzük oluyor lastikten dolayı. Bu şekilde siz örerken tahmin edebilirsiniz nasıl yapacağınızı. Ama yöntem bu şekilde. Üçlü trabzana yapıyorum. Sabit arttırma eksiltme yok. Sadece şöyle 3 kere ikili ikili geçiyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yaptım. Çok fazla doldurmuyorum içini. Lastiğinizin durumuna göre yapın, yoksa çok büzük büzük olur ve kullanamazsınız. Şimdi ben bunu ipliğimi bitireceğim artık. Sabitleyeceğim. Çünkü içindeki doldurma kısmı tam istediğim gibi oldu ve kalın ip kullandığı için zaten tok durduğu için çok da içini doldurmak gereği duymadım. Şimdi bitirme kısmını, bakın şu başlangıç kısmında olan kısma kaydırma yöntemi yapıyorum ve ipliğimi alıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde sabitliyorum ve kesiyorum. Şimdi ipliğimi arka taraftan kaydıracağım ki ben kullanırken çıkmasın. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, şimdi buradaki iplerimi keseceğim ve böylelikle bitmiş olacak. Evet, bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin.